Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın fotoğrafı kafa karıştırdı. Demet Akalın hamile misin? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Demet Akalın önceki akşam Bodrum'daki Güney Restoran'da sahneye çıktı. Ebru Gündeş'i dinlemeye giden Ebru Gündeş'in sahnesine konuk olup Türkan şarkısını seslendiren Demet Akalın'ın sanatçıyla kulisinde bir araya geldi. Instagram'da paylaştığı fotoğrafta karnını tuttuğu görülen elli bir yaşındaki ünlü popçuya bir takipçisi hamile misin abla diye sordu. Ünlü şarkıcı ise hayır böyle bir şey olamaz cevabını verdi. Ünlü şarkıcı Resul Dindar ve ünlü şarkıcı Demet Akalın arasında sahnede gergin anlar yaşandı. Artvin'in Arhavi ilçesinde düzenlenen festivalde sahne alan Resul Dindar ve Demet Akalın arasında gerginlik yaşandı. Demet Akalın'ın sahneye erken çıkmak istediğini söyleyen Resul Dindar, ben buranın çocuğuyum, ben Karadeniz müziğiyim, sen beni tanımıyorsun deyince Demet Akalın sahneye çıkarak tepki gösterdi. Mikrofonu alarak sahne önüne gelen Resul Dindar size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ne kadar yakıştığına siz karar verin. Demet Akalın hanımefendi yirmi iki otuzda sahneye çık- çıkmak istiyormuş. Eğer çıkmazsa gidecekmiş. Benim sahnemi erken bitirmemi istiyormuş. Yoksa gidecekmiş. Ben buranın çocuğuyum. Ben Karadeniz müziğiyim. Sen beni tanımıyorsun. Benim saatim on bir dedi. Resul Dindar'ın konuşmalarının ardından sahneye çıkan Demet Akalın Dindar ile bir süre konuştuktan sonra sahneden indi. Daha sonra Dindar'la bir müddet daha konsere devam edip gidince sahneye Demet Akalın çıkarak sevenleriyle buluştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.